Meramlı bir ailenin bağ evlerindeki hayatlarını konu aldık. O dönemde sonbahar ve kışı şehirde, ilkbahar ve yazı burada bağ evlerinde geçiriyorlardı. Son olarak aşağıda deneyim alanı ve bağ bahçe kısmımız var. Ee, ayrıca aşağıda sizlere bir ikramımız olacak. İlk olarak ikramlardan sonra Petek Hanım ve ben...
Burada bin dokuz yüzlerde yaşamış eski varlıklı Meramlı bir ailenin hayatından bahsediyoruz. Eskiden Meramlıların Mevlana Türbesi tarafında da evleri bulunur. Kışın türbe tarafında, yazın Meram bağlarında kalırlarmış. Burası da gelin odamız. Gelin ve damat ilk defa birlikte kalacakları odalarına geliyorlar ve damat geline yüz görümlü olarak. Bu yüzden eğer kendi çeyizi azsa gelin eşten dosttan da emanet çeyiz alırmış, çok görünsün diye sergilermiş. Bunun sebebi albastı, al karısı diye mitolojik bir canlının varlığına inanmaları. İnan Sünnet burada değil, hayat denilen avlunun ortasında yapıldıktan sonra çocuk dinlenmesi için onun için hazırlanan odaya yatağa getirilir.
Burası ziyaret odamız. Sebebi ziyaretimiz Hacı Tebriği. Sizin hemen yanınızdaki teyzemiz ve hemen yanınızdaki amcamız hacdan yeni geldiler. Halk arasında Konya'ya gidersen yarım hacı, Mekke'ye gidersen tam hacı olursun derler. Sözümüzün sebebi bu geleneğimiz. Bir kadın bu eve gelir, ev sahibimiz kahvaltıyı hazırlar. Kahvaltıdan sonra komşu kaldırılır. Şey ise ölüme duyulan sevgi. Ölüm bir kutlamaydı Konya'da.
Konya Büyükşehir Belediye Başkanımız Uğur İbrahim Altay Beyefendinin davetiyle Konya'da bulunmaktayız. Her gittiğimiz yerde gerçekten özenle yapılmış kültür, turizm adına tanıtımlar bize yapıldı. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Eğer belediyecilik sadece parke döşemek olsaydı bunların hiçbir tanesini göremezdik. Ama gerçek belediyecilik işte budur. İnsanların gönüllerine dokunmaktır. Şu an altmış arkadaşımla, altmış rehber arkadaşımla beraber burada Konya kültürünü öğrendik. Bunlar çok değerli şeyler. Ve özellikle Çatalhöyük ören yerinin yapılan müze Avrupa'da sayılı müzeler arasındadır. Bunu ben iddia ediyorum. Çünkü Avrupa'yı da gördük. Ülkemizdeki müzeleri de biliyoruz. Yani insanlar oraya geldiklerinde hayal edemiyorlardı. Neyin ne olduğunu hayal edemiyor. Ama müzeciliğin en önemli kavramı bize orada geldiğimizde görsel olarak yaşanmışlığı göstermektir. İşte bu Çatalhöyük'te vardı. Şehir Yaşam Kültür Merkezi de aynı şekilde uzmanlar tarafından tasarlanmış çok özel bir yer. Tamamıyla kalite kokuyor. Sunulan hizmet, yapılan yemekler, yemeklerin malzemeleri. Yıllarca Konya'ya gelir gideriz, tirit yeriz. Böyle bir tirit yemedik, böyle bir bamya çorbası içmedik. Turizm ve sanat anlayışını tüm illerimizdeki belediyelere örnek olması dileğiyle.
Daha sonra şey çorbalar
Bu ne oluyor şimdi?
Et kızarttığın ya da patates kızartısı olur mu?
Evet.